Ekranlarınızda bir transfer gelişmesi var sevgili izleyenler. Beşiktaş Romain Saiss ile anlaşma sağladı. Detayları Sercan Dikme'den alalım hemen.
Sinem Ökten iyi yayınlar, kolay gelsin. Bu sezona dair Gedson Fernandes geçtiğimiz yıldı. Bu sezona dair ilk transfer Beşiktaş'ta Faslı oyuncu Romain Saiss oldu. Son olarak Wolverhampton forması giyiyordu Premier Lig'de. Sözleşmesi bitmişti. An itibariyle Beşiktaş kulübü e, Romain Saiss'ı renklerine bağladı. Kontratla ilgili detayları paylaşayım. iki artı bir yıllık kontrat süresi, bir yıl opsiyona bağlı, maç e, sayısına bağlı, bir buçuk milyon euro garanti ücret, beş yüz bin euro da komple içerisinde bonusların bulunduğu bir paket. iki artı bir yıllık kontrat süresi, bir buçuk milyon euro garanti ücret. Romain Saiss Beşiktaş'a hayırlı olsun.
Sercan Dikme'ye teşekkür edelim. Bir kez daha söyleyelim, Beşiktaş bu yaz transfer döneminin ilk transferini gerçekleştirdi. O da Romain Saiss oldu sevgili izleyenler.